Merhaba arkadaşlar. Etken ve edilgen fiillerin birlikte kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğundayız. Ama önce çatı hakkında minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çatı sadece fiil cümleleri için geçerlidir. İsim cümlelerinde çatı özelliği aranmaz. Fiil cümlelerinde de bunu işlerken öznesine ve nesnesine göre olmak üzere iki başlık altında sınıflandırıyoruz. Öznesine göre çatı dediğimizde etken, edilgen, dönüşlü ve işteş alt başlıklarını anlatıyoruz. Bugünkü konumuz etken ve edilgenlikle alakalı. O yüzden bunun üzerinde durmak istedim. Ali camı kırdı cümlesinde kırma eylemini yapan kişi Ali. Ali bizim öznemiz ve gerçek. O yüzden bu cümle etken çatılı bir fiil. Fakat cam kırıldı deseydik, kırılan ne? Cam. Peki kim kırdı camı? Belli değil. Dolayısıyla nesneyi yani camı aldık, özne yaptık yokluktan. İşte öznenin olmadığı yerde nesnenin devşirilerek özne yapıldığı cümleler edilgen çatılı cümlelerdir ve yüklemin kökünde L ya da N eki olur. Bakın camı kırdı, cam kırıldı. İşte bu özelliğinden yola çıkarak bugünkü konumuzu anlatmaya çalışacağım. Şu örneğimize bakalım. Film seyrettikten sonra biraz konuşuldu, sonra evlere gidildi. Bakın konuşuldu da ul eki var, gidildi de il eki var ama seyrettikten herhangi bir eki yok. O yüzden iki tane edilgenimiz var, bir tane etkenimiz var. Bu durumda yapmamız gereken şey tamamını edilgenlikte birleştirmek. Film seyredildikten sonra biraz konuşuldu, sonra evlere gidildi. Şu haliyle hepsinde il eki olduğu için tamamı edilgenlikte birleşmiş oldu ve cümle bu haliyle doğru hale geldi. Bütün sözlere kulak vermişse de hiçbir şey anlaşılmamış cümlesine baktığımızda ıl ekini görüyoruz. Evet, bu edilgen. Vermişse de ise etken, yani ıl eki olmadığı için ve özne gerçek olduğu için yapmamız gereken şey ikisini de edilgen yapmak. Nasıl olur? Bütün sözlere kulak verilmişse de hiçbir şey anlaşılamamış. Her ne kadar şehir dışına taşınmışsa bile beklenen rahatlığa kavuşulamamıştır. Cümlesine baktığımızda kavuşulamamıştır da ul ekini görüyorsunuz. Ul eki demek ki bu edilgen. Diğer bir yükleme bakalım. Taşınmışsa burada ul eki yok. Demek ki bu etken. Biri etken, biri edilgense ikisini bir noktada birleştirmek lazım. Şöyle yapalım. Seçeneklerde bir tarayalım. Kavuşturulamamıştır yerine ulaştırılamamıştır. Yok. Taşınmışsa yerine taşınsa. Bu da bir değişikliğe neden olmaz. Beklenen yerine beklediğimiz. Taşınmışsa biri yerine taşınılmışsa. Evet arkadaşlar bulduk. Il ekini gördünüz. Burada da vardı. Her ikisini edilgenlikte birleştirmiş olduk. O zaman cevabımız Denizli.
Virgül eksikliği de bir anlatım bozukluğu nedenidir. Çünkü virgül anlam muğlaklığını önler. Genellikle adlaşmış sıfatlardan sonra virgül getirilmez ve bu durumda bir anlam karmaşası meydana gelir. Bunu önlemek için virgül kullanılmalıdır. Mesela ihtiyar dilenciye seslendi. İhtiyar kişi mi dilenciye seslendi yoksa dilenci mi ihtiyar? Şu haliyle belli değil. Bu muğlaklığı gidermek için bizim bir virgüle ihtiyacımız var. Yaramaz dedesinin yanında oturuyordu. Şimdi burada yaramaz bir çocuk dedesinin yanında mı oturuyordu yoksa dede mi yaramazdı? Muhtemel ki yaramaz bir çocuk dedesinin yanında oturuyordu. O yüzden şuraya bir virgül kullanmamız gerekiyor. İhtiyar polis müdürüne yardım etti. İhtiyar bir kişi mi polis müdürüne yardım etti yoksa polis müdürü mü ihtiyardı? Şu an bir karışıklık var. Bunu gidermek için virgül kullanmamız gerekiyor. Hangi cümlede virgül kaldırılırsa anlam değişir? Geç kalınca sizi aramaktan vazgeçti. Çocuklar koşarak gözden kayboldular. Bu genç doktorla görüşmeye gitti. Bir varmış bir yokmuş. Şimdi şuradaki virgülü kaldırırsak doktor genç gibi olur. Bu genç doktorla görüşmeye gitti olur. Ama burada virgül olursa genç biri doktorla görüşmeye gitti olur ki kasıt muhtemel ki bu. O yüzden buradaki virgül kalkarsa bir anlam karışıklığı meydana gelir. Hangisinde virgül kaldırılırsa anlam değişir. Çocuk sevinçle dedesine koştu. İhtiyar çobanla konuşmaya devam ediyordu. Davetsiz gelen döşeksiz oturur. Türk dili dillerin en zenginlerindendir. Şuradaki virgülü kaldırırsak çoban ihtiyar haline gelir. Dolayısıyla ihtiyar kişi çobanla konuşmaya devam ediyordu olmaz da çoban ihtiyar olmuş olur. O yüzden virgülün kaldırılmaması gerekir. Evet, cümlenin anlamında değişiklik olur demiş. Eşitlik demokrasinin temel öğesidir. Araba büyükçe bir binanın önünde durdu. Annelik kadınların en güçlü duygusudur. Hasta annesinin kulağına bir şeyler fısıldadı. Burada virgül olmazsa hasta kişi annesi olmuş olur. Ama hasta annesinin kulağına bir şeyler fısıldadığı kastediyorsa virgül olması gerekir. Dolayısıyla cevap Denizli. Fiilimsi eksikliği de anlatım bozukluğuna yol açar. Fiilimsiler neydi? Fiilimsiler kökü fiil kökü olmakla birlikte zaman ve şahıs eki almadığı için kullandığımız sözcük türlerindendi. Öbek meydana getirirdi. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil diye 3 çeşidi vardı. Her birinin aldığı belli başlı ekler vardı. Bu ekleri ezberlemek yerine cümledeki görevlerine odaklanmak daha mantıklı olacaktır. Çünkü aynı eki taşıyan zaman ekleri olduğunu da bilmek gerekiyor. Bu bağlamda örneğimize bakalım. Bilgisayarı 1-2 gün ya da hiç kullanmadan tekrar satarız. Bilgisayarı 1-2 gün kullanarak ya da hiç kullanmadan tekrar satarız. Buradaki arak ekinden isterseniz bunun zarf fiil olduğunu bulun ya da nasıl sorusuna cevap verdiği için zarf fiil olduğunu bulun ama bir şekilde bulun yani. Fiilimsi burada eksik.
Bu suçlamaların gereksiz ve doğru olmadığını söyleyebilirim. Gereksiz olduğunu ve doğru olmadığını söyleyebilirim demesi gerekirdi. Evet, dık ekini isterseniz buradan sıfat fiil olduğu için bulabilirsiniz. Ve bu şekilde cümleyi daha doğru hale getirirsiniz. Sıfat fiilin diğer adı ortaçtı. O yüzden ikinci adını da burada kullanmış. Ah, cevap göründü. Neyse. Anlatım bozukluğu vardır. Hemen B'ye bakalım öyleyse. Çok az veya hiç çalışmadan sınavlara girdiler. Çok az çalışarak ya da hiç çalışmadan sınavlara girdiler. Nasıl girdiler? Çok az çalışarak sınavlara girdiler. Yükleme nasıl diye sorarsan zarf cevap verir. Kökü de fiil kökü olduğu için biz buna zarf fiil diyoruz. Ya da arak ekinden de yola çıkarak zarf fiil olduğunu bulabilirsiniz. 95 yılında çıkmış. Bakalım, çocukların eğitiminde hem ailesinin hem de okulun rolü vardır. Okuma sevgisi konusunda çocukların en çok anne ve babalarına örnek aldıkları unutulmamalıdır. Çocuklara yeteneklerini geliştirmeleri için gerekli olanaklar sağlanmalıdır. Çocuklar bundan en az zarar ya da hiç zarar görmeden kurtarılmalıdır. Oyuncak seçerken çocuğun yaşına uygun olanlar tercih edilmelidir. Bakın arkadaşlar D seçeneğine. Çocuklar bundan en az zarar ya da hiç zarar görmeden kurtarılmalıdır. En az zarar görerek ya da hiç zarar görmeden kurtarılmalıdır. Fiilimsisi eksik. Hangi fiilimsi derseniz zarf fiil. Dikkat! Belgisiz sıfatlarla ya da sayı çokluğu gösteren sıfatlarla yapılan tamlamalarda tamlanan durumundaki isim tekil olmalıdır. Örnek verelim. Her çeşit insanlarla karşılaşıyoruz. Yanlış. Her çeşit insanla karşılaşıyoruz. Doğru. Keyfine düşkün ne kadar memurlar varsa buraya toplanmış. Yanlış. Keyfine düşkün ne kadar memur varsa buraya toplanmış. Doğru. Bizde iki türlü düşünürler vardır. Yanlış. İki türlü düşünür vardır. Doğru. Dikkat! Kimi cümlelerde şahıs zamirlerinin eksik kullanılması anlam karmaşasına yol açar. Hayatını filme alıyormuş. Peki bu hayat kimin? Senin hayatını filme alıyormuş, onun hayatını filme alıyormuş. Burada bir anlam belirsizliği var. Bu anlam belirsizliğini ortadan kaldırmak için bir şahıs zamirini başına getirmek iyi olacaktır. Kitaplarını toplamadan geldi. Peki bu kitaplar senin mi, onun mu? İkisi de oluyor bakın. Senin kitaplarını, onun kitaplarını. İkisi de oluyor. O yüzden buraya bir şahıs zamirine ihtiyaç var. Tamlanan ekinin fazlalığı da anlatım bozukluğu nedenidir. İyelik eki olan i'nin gereksiz kullanımından kaynaklanır. Bu ek tamlayanın yer almadığı bir cümlede sanki bir tamlayan varmış gibi hissi uyandırdığı için önemli bir anlatım kusuru içerir. Neşe verici şeylerle de uğraşalım, gülmesini unutmayalım. Gülmesini değil, gülmeyi unutmayalım. Ne oturmasını biliyor, ne de kalkmasını değil, ne oturmayı biliyor, ne de kalkmayı.
Gereksiz tamlayan eki kullanmış. Bisiklet sürmesini biliyor musun? Değil, bisiklet sürmeyi biliyor musun? Araba kullanmasını severim değil, araba kullanmayı severim. Şimdi sorulara bakalım. Bu sorular genellikle çıkmış yılların sınav soruları. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz sözcük kullanılmıştır? Şöyle bir seçeneklere bakalım. Bu yıl hükümet benzine zam yapmayacakmış. Havalar böyle giderse bu yıl kış az sürecek. Sabahları erken kalkıp bir müddet ders çalışırdı. Bu yıl ÖSS sınavı 17 Haziran'da yapılacak. Kışlık erzaklarını almak için çarşıya çıktılar. ÖSS öğrenci seçme sınavı. Bir sınavı daha getirirsen gereksiz bir sözcük kullanmış olursun. O yüzden cevabımız D olmalı. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Dershane ve okul öğretmenliği çok farklı şeylermiş. Bora Bey 3. evlilik yıl dönümünü de unutmamıştı. Tatil günlerinde evinden çıkmaz, sağa sola telefon açardı. Sınavlar yaklaştıkça öğrencilerin sıkıntıları artıyordu. Bakkala erkenden gitti ve bakkaldan ekmek aldı. Sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. 3. evlilik değil, evliliğinin 3. yıl dönümü olmalı. Şu üçüncüyü şuradan alıp şuraya koymamız gerekiyor. Neden olarak sorulacak olursa da sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu deriz. Ders anlatırken genelde önemli konuların ve bizden istenecek yerlerin üzerinde fazla durulacağından dikkatle dinlenilmeli ve bu yerler işaretlenmelidir. Cümlesindeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerden hangisidir? Ders anlatılırken genelde önemli konuların ve bizden istenecek yerlerin üzerinde fazla durulacağından dikkatle dinlenilmeli. Ne dikkatle dinlenilmeli? Dersler. Ve bu yerler işaretlenmelidir. O zaman ne? İşaretlenecek olan yerler neresi? Bu yerler. Dikkatle dinlenilmesi gereken yer neresi? Dersler. Peki ders yazılmış mı? Hayır. O zaman öğe eksikliği hangisi? Belirtili nesne, özne eksikliği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümlenin başına şahıs zamiri kullanılması gerekir? Böyle durumlarda bir anlam muğlaklığının olması gerekir. Hemen bakalım. Gözleri artık uzağa göremiyormuş. Aklımdan çocuklarım hiç çıkmıyor. Ellerin tıpkı annenin ellerine benziyor. Dışarıda kardeşlerin seni bekliyor olmalı bu. Evini biz taşıdık geçen hafta. Peki bu ev kimin evi? Senin evini mi, onun evini mi? Senin evini biz taşıdık geçen hafta. Onun evini biz taşıdık geçen hafta. İkisi de oluyor. Dolayısıyla buradaki belirsizliği gidermek için başına bir şahıs zamiri gerekiyor. Cevabımız Edirne.
Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Bakalım. Dil insanların iletişimini sağlayan bir araçtır. Her zaman başkalarından bizi anlamalarını bekleyemeyiz. Kurallı cümlelerde yüklem en sonda yer alır. Anlayış göstermeyen kişilerle işimiz olmaz. Çevremizde olup biteni anlamaya çalışmalıyız. Sanırım B. Başkalarından bizi anlamalarını her zaman bekleyemeyiz. Şuradaki her zaman şurada olsa daha net bir şey olacak. Zaman zarfını yerli yerinde kullanmış oluruz bu sayede. Bu şehirde güvendiğim birçok dostlarım var demişti. Evet, burada bir anlatım bozukluğu var. O da şu: birçok dostlarım olmaz. Birçok dostum demesi gerekirdi. Şuradaki çoğul ekini atması gerekir. Cevap B. Öğretmen öğrencilere bir saat ders anlattı ama öğrenciler anlamadı. Neyi anlamadı? Dersi anlamadı. Nesi eksik öyleyse? Nesnesi. Dil ve anlatım yönüyle yanlıştır. Bakalım bu derste isim ve sıfat tamlamalarını inceleyeceğiz. Yemekte ben su içtim ama o su içmedi. Sabah erkenden yola çıktı, ilk arabaya bindi. Bunca yıl ekmeğini ve suyunu içtiği, evet burası hemen kulak tırmaladı değil mi? Suyu içmesi normal, ekmeğini içtiği olmaz. Ekmeğini yediği ve suyunu içtiği sılasından ayrılıyordu. Devam edelim. Yıllar sonra onu görmüş ve onunla dertleşmiştik. Onunla, onun ile, edat tümleci eski adıyla, yeni adıyla zarf tümleci. İnsanları kazanmak için onlara değer vermek gerekiyor. Dolaylı tümleç eksikliği. Hayvanlar düşünceleriyle hareket etmezler. Onu bir gün kesinlikle görebileceğini söyledi. Hem kesinlik demiş hem görebileceğinden bahsetmiş. O akşam yanımdan bir an olsun ayrılmadı. O akşam yanımdan bir an olsun ayrılmadı. Şimdi hangisinde yok dedik? Ya C dedik. Hayvanlar düşünceleriyle hareket etmezler. Ha, çoğulluk, çoğulluk, çoğulluk oldu. O akşam yanımdan bir an olsun ayrılmadı. Anlatım bozukluğu olmayan seçenek E seçeneği. Sarhoş araba kullananlara polis ceza yazdı. Bunu şöyle söylemesi lazım. Arabayı sarhoş kullananlara polis ceza yazdı. Dolayısıyla sözcüğün yanlış yerde kullanılması C seçeneği. Virgülün kullanılmaması anlam ikiliğine yol açmıştır. Bakalım, bu soğuklarda yol almak zordur. Güzellerin hatırına geldi. Her bugün içinde yarın taşır. Hasta doktordan şifa bekliyordu. Evet, hasta doktordan. Sanki şuraya virgül koymazsa doktor hastaymış gibi olur. O yüzden cevabımız Denizli. Barcelona ve Brezilya milli takımının kaptanı Rivaldo dünyanın en iyi futbolcusu seçildi.
Barcelona ve Brezilya milli takımının kaptanı. Burada bir tamlama hatası var. Brezilya milli takımının kaptanı, Barcelona milli takımının kaptanı. O zaman ikili ise bunun çoğul olması gerekirdi. Tamlamada hata var. Tamlama yanlışlığı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Çocukları çok sever, onları her zaman düşünür. Kimi düşünür? Onları. Belirtili nesnesi eksik. Konunun az bilinen bir yönüne ışık tutuyor, konuyu aydınlatıyor. Yine belirtili nesnesi eksik. Onun yaşaran gözlerine bakıp elleriyle sildi. Neyi? Yaşaran gözlerini. Yine nesnesi eksik. Bu insanlardan çok şey aldık. Hiçbir şey vermedik. Ama onlara, kime? Onlara. Dolaylı tümleci eksik. Onu hiç anlayamadığım ve hak veremediğim için üzülüyorum. Onu hiç anlayamadığım ve ona hak veremediğim için üzülüyorum. Çocukları çok sever. Çocukları her zaman düşünür. A seçeneğinde bir şey yok arkadaşlar. Çocukları çok sever. Çocukları her zaman düşünür. Onları demeye gerek yok. Çocukları burada zaten var. O yüzden cevabımız A seçeneği. Bakalım bu cümlede anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle giderilebilir? Bilimsel araştırmalar sonunda gençlerimizde rastlanan davranış bozukluklarının bu tür çalışmalardan kaynaklandığı saptanmıştır. Şöyle bir bakalım. 1-4'ten sonra getirilmeli. Şöyle, gençlerimizde rastlanan davranış bozukluklarının bu tür çalışmalardan kaynaklandığı bilimsel araştırmalar sonucunda saptanmıştır. Cevabımız Bursa olmalı. Sakat sakat antrenmanlara katılmak bedenimi her zamankinden daha fazla yordu. Sakat sakat antrenmanlara katılmak. Burada bir sıkıntı var. Şöyle demesi gerekirdi. Antrenmanlara sakat sakat katılmak. Nasıl katılmak? Sakat sakat katılmak. Bu sözcüğün yerini değiştirmek gerekiyor. Ancak o zaman cümlemiz normal bir cümle olur. Cevabımız Bursa. Ailesiyle yemek yemesini değil, yemeği demesi gerekirdi. Gereksiz tamlayan eki de anlatım bozukluğuna yol açar. Yemeği özlemişti. O zaman cevabımız ne olacak? Ceyhan. Elektrikler gidince teki arardı hep. ÖSS'ye bir ilköğretim okulunda girdi. Günler günleri kovalıyordu ama onu kimse aramıyordu. Oğlu 9 Haziran 1998 yılında dünyaya gelmişti. Bu sabah da erken uyanmıştı evin yaşlı ninesi. Arkadaşlar gün, ay ve yıl varsa buna tarihinde demek lazım. Yılında değil.
Hangisinde anlatım bozukluğu var? Sergideki resimlerin hepsi kendi eserimdir. Resimlerimin. Zaten burada resimlerimin, benim demiş, eserim demiş. Bir daha kendi demesine gerek var mı? Yani pekiştirmenin ötesinde bir şey olmuş ama emin olmak için diğer seçeneklere de bakalım. Güzel sanatlar insanın duygu dünyasını zenginleştirir. Çarşıya çıkarken para çantamı almamıştım. Son aldığım kitabı bir türlü okuma fırsatı bulamadım. Okul öncesi döneminde çocuk tiyatrosunun önemli bir yeri vardır. Evet, cevabımız Adana. Anlam belirsizliğini gidermek için cümlenin başına bir şahıs zamiri getirmek gerekir. Daha önce de böyle bir soru çözmüştük. Senin mi, onun mu? İkisine de uygun oluyorsa bir şahıs zamirine ihtiyacımız var. Adana'ya yerleştiklerini duydum. Yeni aldığın elbiseyi çok beğendim. Yarışmada birinci olduğuna sevindim. Önerdiğin romanı henüz okuyamadım. Sınava İstanbul'da girmek istiyorum. Adana'ya yerleştiklerini duydum. Kim? Ben duydum. Onların Adana'ya yerleştiklerini duydum. Yeni aldığın elbiseyi, senin yeni aldığın elbiseyi çok beğendim. Onun yeni aldığın elbiseyi, bu olmadı. Yarışmada onun birinci olduğuna sevindim. Yarışmada senin birinci olduğuna sevindim. Bakın bu oldu. Yarışmada senin birinci olduğuna sevindim. Yarışmada onun birinci olduğuna sevindim. O zaman buraya bir şahıs zamiri gerekiyor. Gereksiz sözcük kullanılmamıştır. 3 saat süre. Saat zaten süreyle alakalı bir şeydir. İkisinden birine gerek yok. Dükkanları kirli olan 10 iş yeri kapatıldı. Dükkan, iş yeri. Bunlar da aynı anlama gelir. Gerek yok. Karşılıklı mektuplaşmalar. Gençler buradaki mektuplaşmadaki şey ekine dikkat edelim. Bu işteş bir eylem. İşteş eylemler karşılıklı ve birlikte olmak üzere iki çeşitti. Daha önce bahsetmiştik. Dolayısıyla sen mektup yazıyorsun. Sonra yazdığın kişi sana mektup yazıyor. Bu karşılıklı bir eylemdir. Bir daha buraya karşılıklı demeye gerek yok. Çünkü şey bunu karşılıyor zaten. Tam bulmuşken yeniden kaybettim onu. 100 adet yatak satın alınacaktır. Tam bulmuşken yeniden şimdi. Şimdi ken yeniden kaybettim onu. Tam ken gerek yok. Tam ve ken aynı anlamı taşıyor zaten. Şimdi şu an tam 100 adet yatak satın alınacaktır. 100 yatak satın alınacaktır. Adet demeye gerek var mı? 100 yatak satın alınacaktır. Aslında adet demeye gerek yok. O zaman D mi E mi? Tam bulmuşken yeniden kaybettim onu. 100 yatak satın alınacaktır. Adete gerek yok aslında burada.
Evet, Edirne. İkisi arasında kaldım ama Edirne. Şiirlerinde kir, leke yoktur. Katıksız, duru, dünya kirlerinden uzak, temizdir. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki açıklamalardan hangisine örnek gösterilebilir? Şiirlerinde kir, leke yoktur. Katıksız, duru, dünya kirlerinden uzak, temizdir. Gereksiz sözcük kullanmış. Kir ve leke zaten birbirinin eş anlamlısı. Farklı bir anlatım bozukluğu vardır. Bakalım şimdi. Cephanelik nöbetçisinin silahı elinden alındı ve cephane soyuldu. Soyuldu yüklem, soyulan ne? Cephane, öznesi eksik. Buna ancak okurlar karar verir ve buna ancak okurlar, bunu ancak okurlar uygular. Bunu, neyi? Bunu. İnsana vatanını seviyor musun denirse insan çileden çıkabilir. Kim? İnsan, öznesi eksik. Dili ulus yapar, yapar yüklem. Kim? Ulus. Zaman içinde oluşur. Ne? Dil. Arınır, durulur. Ne? Dil. Öznesi eksik burada da. Türk vatandaşının en büyük güvencesi basındır ve ondan çok şey beklemektedir. Kim? Türk vatandaşı. Türk vatandaşının en büyük güvencesi basındır, basındır ve ondan çok şey beklenmektedir. Beklenmektedir. Beklemekte olan kim? Türk vatandaşı. Öznesi eksik. Şimdi şöyle baktığımızda hepsinde öznesi eksikti. Buna ancak okurlar karar verir. Karar verir yüklem. Karar verecek olan kim? Okurlar, özne ve uygular. Kim? Okurlar. Neyi uygular? Bunu. Burada nesnesi eksik. Hepsinde özne eksik, B'de nesne eksik. O yüzden cevabımız Bursa. Hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Kara gökleri kül renkli bulutlar doldurmuş mu, kapsamış mı, kaplamış mı? Bu kapsamakla kaplamak arasında bir fark olduğunu söylemiştik. Bu anlamı bu doldurma kelimesi taşımıyor. Birincisi bunu söyleyelim. Bu sözcük yanlış kullanılmış. Bu şehirde herkes uyur. Evet, ben uyanığım. Bir şey yokmuş gibi duruyor. Ne sesini ne de yüzünü görüyorum. Ne sesini ne de yüzünü görüyorum. Tamam, yüzü görebilirsin ama ses için duymak eylemini kullanman gerekir. Yükleme eksik. Buradan oraya yaya yürüyeceğim. Zaten yaya demek yürümek demektir. O zaman cevabımız Bursa. Hangisinde diğerlerinden farklı bir anlatım bozukluğu vardır?
Bu dönemin sanatçıları divan edebiyatını eleştirmiş, divan edebiyatına karşı çıkmıştır. Ne? Neye? Ona. Dolaylı tümleci eksik ilkinde. Zaman zaman romanın akışı durdurulur ve bilgilendirilir. Peki kim bilgilendirir? Bilgilendirilir. Bunu daha çok kim yapardı? Tanzimat romanında bir kusurdu bu. Hace-i Evvel dediğimiz Ahmet Mithat Efendi yapardı. Zaman zaman romanın akışı durdurulur ve bilgilendirilir. Kim? Okur. Öznesi eksik. Burada dolaylı tümleci eksikti. Burada öznesi eksik. De şöyle yazalım. Dolaylı tümleci. Burada öznesi. Edebiyat, tarih, coğrafya alanında bilgi vermiş, okuma zevki aşılamıştır. Kimlere? Onlara. Dolaylı tümleci eksik. Hayatın kişiyi kötülüklere götüren yönlerini eserinde göstermiş, bu konulara yer vermiştir. Hayatın kişiyi kötülüklere götüren yönlerine, yine ismin e hali, dolaylı tümleç. O zaman hepsini dolaylı tümleç, bir tek Bursa'da özne eksikliği. Cevabımız Bursa olmalı. Bir sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Her yerde sessiz sessiz dolaşmasıyla ünlüdür. Yaramaz çocuk tüm ailesini üzmüştü. Yaramazlığı zaman zaman yerini uysallığa bırakıyordu. Orada etraflıca gördüklerimi size anlattım ya. Baktığımızda yaramazlığı yerini zaman zaman uysallığa bırakıyordu. Sözcüğün yerini değiştirirsek daha doğru bir cümle olacak. Hiçbiri bu çocuklara kötü diyemiyor. Evet, hiçbiri olumsuz bir özne. Diyemiyor da M ekini gördük. Yor nedeniyle daralmış, olumsuz. Özne olumsuzsa yüklem de olumsuz. Konuyu değiştirmek için türlü yollar arıyordu. Yüklem olumlu, o zaman buraya olumlu bir özne lazım. Olumlu özne de ne olması gerekir? Herkes. O zaman cevabımız Adana. Özne yüklem uyuşmazlığı vardır. Gözümün değdiği yere gül düşer. Dinle de gönlümü alıver şimdi. Yeryüzünde bir sen, bir de ben varım. İstersen dünyayı çağır imdada, arkandan gelecek hep ayak sesi. Evet, ben varım, sıkıntı yok ama sen varım olmuyor. Bir sen varsın, bir de ben varım. Yükleme eksik. O yüzden cevabımız Ceyhan. Öğrenciyi düşünmeye ve yaratıcı olmaya yönelten ve herhangi bir konu üzerinde eleştiri yapmasını sağlayan bir anlayış eğitim sistemimize henüz yerleşmedi. Bir anlatım bozukluğu var ama nedir bakalım şimdi. Çok V dememiş mi? Öğrenciyi düşünmeye ve yaratıcı olmaya yönelten ve herhangi bir konu üzerinde eleştiri yapmasını sağlayan bir anlayış. Çok bağlaç kullanmış ya. Gereksiz yere zarf tümleci, gereksiz yere bağlaç kullanmasından. C.
Fiyatlar çok pahalı olduğu için satışlar durgun. Fiyatlarla ilgili bir ayrımdan bahsetmiştik. Demiştik ki fiyat yüksek olur, pahalı olmaz. Pahalı için farklı kelimeler kullanırız. O yüzden fiyat yerine fiyat varsa pahalı demeyeceğiz. Yüksek gibi bir kelime arayacağız. Evet, Edirne'de olduğu gibi. Bir anlatım bozukluğu vardır. Maçlarda taraftarların çıkardığı olaylar spora gölge düşürüyor. Takımlardan biri ötekinin bitmek bilmeyen karşılıklı saldırılarına daha fazla dayanamadı. Karşılıklı saldırılarına. Şu karşılıklı biraz kulak tırmalıyor. Devam edelim. Sağlıklı kalabilmenin temel koşullarından biri de spor yapmaktır. Son yıllarda kimi takımlar Avrupa takımlarıyla yaptıkları maçlarda yüzümüzü ağartıyor. Ancak düzenli olarak yapılan spor yararlı olur. Evet, o zaman Bursa diyoruz. Evet arkadaşlar, konumuz burada bitti. Fakat bununla ilgili bol bol soru çözmemiz lazım. Çünkü anlatım bozukluğunda konu başlıklarını biliyor olmak bize soru çözdürmüyor maalesef. Görebilmek de önemli. Bu da ancak pratikle alakalı bir şey. Bu son slaytta daha çok soru çözümüne odaklandım ama sizden de bol bol soru çözmenizi, çözemedikleriniz olursa yine okul gruplarından bana ulaştırmanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.